Arkadaşlar ben de aslında Bayırbucak Türkmen Hatay tarafta Ali Abdullah adında ben Türkiye'de bir ayda geldim. Anne de baba da Suriye'de kaybettim. Biz Türkiye'ye geldim. Türkiye'de şöyle bir dersler şey gördük. Biz gidiyoruz erken mesela kimlik almaya istiyorum ya da falan istiyorum. Diyor ki sen Türkmenler bizde de ilgilenmez, Araplar veriyor. Gerçekten ben şimdi Türkmen için oldu vermiyor ama Arap olsa verdiniz. Biz Bayırbucak Türkmen'im Hatay tarafta hep aslan gibi hep savaşan bir insan, kaçan bir insan değil. Şimdi ben onu merak ediyoruz. Göç idaresi gidiyoruz, konuşuyoruz kimlik için, diyor ki abi biz insan bana almıyor. Ne yapayım, aç kalayım, sıkıntım yapayım, acısım yapayım, günah yapayım. Adam diyor ki abi vallahi ben de bilmiyorum, ne istediğini yap. Ben belediyeye gittim, görüştüm, diyor ki abi dışarıda kalmak insanlar iyi değil. Adam diyor ki sen Arapsın oldu, Türkmensin oldu, ben sana yardımcı olamam. Ama Arap olsa başının üstünde. Bak şimdi nasıl öyle bir şey oluyor da ben de anlamadım ya.
Canım benim, Allah sana huzur versin. Bunların hepsi hallolur, öyle bir şey olmaz. Türkmen olman zaten baş tacısın, öyle bir şey olmaz. Arap olman da baş tacı. Hiç farkı yok Arap'la Türkmen'in. Belki kanunlar, hukuk ona göre tüzükler hazırlamış olabilirler. Yani Araplara göre orada bir madde koymuşlardır. O böyle bazen açmaz meydana getirir. Yani oradaki ifade, iyi niyetle yapılmış bir ifade bazen hukuku kilitliyor. Mesela diyor ki Türkiye sınırları dışından gelen Arap mültecilere yardım yapılması için gereken her şeyin temin edilmesi diyor. Şimdi orada memur o bakar, Arap geçiyorsa artık oraya o takılır o. Halbuki orada amaç mültecidir, yani onu vurgulamak içindir. Vurgu yanlış yapılmış. Onu yarın hükümetin ilgili birimlerine bildiririz. Yıldırım hızıyla düzelir. Öyle bir şey olmaz. Türkmen olman da baş tacı olmanı sağlar. Öyle bir konu olmaz. Türkiye'nin en titiz olduğu gruplardan biri de Türkmenlerdir. Türkmenlere zaten yardım götürüldüğü için hükümetin başı derde girdi göğe. Türkmenlere biz çok titiziz. Bilmiyorum kardeşim tabii bu konulardan belki habersiz ama çok özenli bir yardım politikamız var Türkmen kardeşlerimize karşı. Ve onların olduğu bölgeye de hiçbir terör grubunu sokmuyoruz. Yani oralarda her şey söylenmez de gereken tedbirler alınıyor. Öyle söyleyeyim.